Ya sadakat ya ölüm.
Oh,
Alçaklar!
Hands on my head, can't tell me nothing. Got a taste of the fame and
Adaletin.
Abi bak bana diyorsunuz ki bak bak şimdi. Bir dakika bir dakika. Sesim geliyor mu? Tamam gelmiyor. İlk şafağı kesmezsem neyim bak. Bak çok sinirliyim şu anda. <laughs> Nasıl korkuyor? Nasıl korkuyor? <laughs> Keseceğim oğlum şafak seni. Kurtuluşun yok benden. Dur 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 dur. Bak bana diyorsunuz çıkar. Aa. İmpi ol. Aha.
Ananı avradını.
Oo, oh shit motherfucker.
Çok
Ya adam o kadar dedi ki ilk elden kesmeyin video çıksın. Ayıptır ya bunu yapan.
Şöyle bir şey söyleyeceğim.
Abi çok boşuma geldi.
Ben bunu
Büyük ayıp.
Aa.
bir dakika. Ner kim neredeydi bir söylesenize. İki kill var bir de şu an.
Kanka ben en aşağıdaydım. Sol tarafın en aşağısında.
Barış abi.
Atış görevi var ya.
Nerede buldun?
Atış görevini yapıyordum.
Ben kimin olmayacağını söyleyeyim.
Ağzıma sıçacak Barış abi bu arada.
Emir değil bu kill alan.
Communications'ın oralardaydım.
Ben kill abi bilgisayarın yanında buldum.
Barış abi içimden geçecek
Hangi bilgisayar?
O biri ölüp biri şey oluyor diyen yani karanlıktı.
arkadaşlar. El Fatiha benim için bir tane. Her beğeni bana bir El Fatiha.
Report çıktı öyle reportladım. Kimi reportladım bile bilmiyordum.
Vallahi
Mami'yi şeyde bulmuşlar.
Bilgisayar hangisi kanka?
şey oldu.
Allah
Kanka var ya şu
Vallahi bak anlatamıyorum
Allah.
merkeze yakın ye- yer.
ama böyle refleks olarak.
Bu millet canlı mı değil mi ona bakıyoruz.
Eyvah sıçtık arkadaşlar.
Ha.
Ha.
Beni
Onun oradaki taşın orada buldum.
Ofis ofis.
Ortada.
Ofisin orada.
Ofiste aynen aynen.
Ha be, o zaman benim bir infom var.
beni arkadaşlar
Ben kameradaydım. Vahit ofise doğru gidiyordu. Yani oraya giriyordu.
Ofise girmiyordum oğlum ben, ofisle alakam yok.
Yani o o o taraftaki köşeye
beni son
Ofisin dışında zaten
girdi.
görüşünüz olabilir artık.
Ama
Ha, dışındaysa bilmiyorum. O tarafa doğru girdi. Yani
sağ
Kanka ofise girmedi.
kafeterya
Ben
taraftan mı soldan mı ama?
şu
Communications'ın üstündeydim en son.
Arkadaşlar <laughs> bir şey değil mi?
şu şey var ya kanka, nedir onun adı? Toplantı yaptığımız yer var ya.
Fena.
Aha.
Tamam onun sağ altında olması lazım biraz.
Ha, o tarafa doğru giriyordu.
Abi
Yani sadece girdiğini gördüm.
Ben maç başı
İyi.
Tam
Ondan sonra da şey gittim. Oksine gidip tüp dolduruyordu.
Çok fena, çok fena.
Şafak bir yazmış.
ben bir soru soracağım. Şey, kilin tam nerede alındığını böyle sağ sol sağ üst çapraz gibi anlatsana.
Hangi kili buldunuz bu arada?
Ben ki
İki tane kil alınmış.
Kanka bak bilgisayar dörtlü bir oda var biliyorsun. Emergency çıktığımız zaman.
sen hangisini buldun?
Barış abi vallahi
Mami'yi buldu.
Ben Mami'yi buldum.
kusura bakma abi. Bak kim olsa orada öldürdüm ama Barış abi öldürmek istemiyordum ilk turdan ya.
Tam o kapı hani kapanıyor o bizim baktığımız e, bilgisayardan kim yaşıyor, kimin sağlık durumunu gösteren bilgisayar var ya.
Ayıp oluyor çünkü arkadaşlar. Yanlış anlamayın ama
Onun çıkışında hemen aşağıda biraz çok az aşağıda taş var arkasına gizlenecek.
kötü hissettim şu anda ya. Vallahi refleks olarak öldürdü bak harbi diyorum.
Oraya öldür, orada öldürmüş yüksek ihtimalle. Ceset de gizlenmiş. Report çıkmasa bulamıyordum yani.
K F C'yi gören var mı peki?
Ha, hayır.
En son falan.
Konuşabilir miyim?
Işık kapalıydı zaten bayağı.
Evet. Tabii.
Ee, turuncu, sarı ve kahverengi kim oluyor? Can, zekanz ve Garen for win.
Ben.
Sağ üstteydiniz bu scan yapma yerinde. En son üçünüzü
Evet.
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 orada hatırlıyorum. Sonra çıktım, ışığı yapmaya gittim. Ee, sırası tam Kaan açıkladı. Can nereye gittin? Emir nereye gittin oradan sonra?
Ya Emir Specimen'e girdi. Ben de Emir'den korktum, yanındaydım yani. Ondan sonra girecektim, report geldi.
O dediği şeye girdim, ismini bilmiyorum ama laboratuvar gibi bir yer.
İkiniz beraber miydiniz?
Evet, Emir'i gördüm yani. Emir değil. Bunlar
Barış abinin oraya gittiğini gören var mı peki?
Yan yanaydık.
Belki orada ölmüştür.
Hayır, Barış abi görmedim ben. Bilmiyorum, belki de gitmiş olabilir.
Ben de görmedim Barış abi.
Ben de bilmiyorum.
Yani eğer Can ve Garenforwin Specimen'e girdiyse double kill alınmamıştır. Yani üçünüzden ikisi olamaz, onu söyleyeyim.
Ya Şafak, Emir.
Yani Exo Can'la Garen'i claimliyorum ama şundan Mami için claimliyorum.
Ha.
Ga- K F C'nin nerede ol- öldürüldüğünü bilmiyoruz hala.
Evet.
Ama bu ki Mami'ye biri <laughs> itinayla zekanızı veriyor.
Sonumuz ayrı olsun arkadaşlar, fena.
Katil veriyor yine. Bu böyle mal olan bir insan da Emir oluyor genelde.
Barış abi fe- fena fena sinirli Barış abi.
Tekrar katil gelmiş. Güzel mal mal.
Oğlum mal mısın sen?
<laughs> Aptal Emir.
<laughs> Sıçtım ağzına kan, gel buraya. <laughs> Gel buraya. Çok sinirlendim şu anda. Ya bak bana oynuyorlar hep, bak sinirlendim. Şafak'ı kes, Şafak. Herkes şaf tamam. Tamam Şafak. Şafak da anasını satayım. Öbür dünyada oynuyor oyunu. Göremiyorum ki Şafak'ı. Nereye giriyor? Söyle. Dur söylemeyin ha. Öyle de olmaz. Kendimiz bulacağız. Yani oyuna kendimi kaptırdım da. Dur. Ömer'e bir claim almak istiyorum ya Ömer'den kendim. Yani ben burada mesela öldürebilirim. Hiç kimsenin de haberi olmaz. Anladınız mı? Umarım güveniyordur bana ya artık. İhtiyacım var çünkü beni savunan birine. Dur bakalım. Şafak'a... Tamam. <laughs> Aa, hiç uğraşamam abi Şafak'la. Hemen reaktörü de verdik. Uçalım bakalım. Kapıları da kapatalım. Oğlum şaşırdım ya. Aha. Tamam. Okey. Güzel güzel. Hızlı.
Evet, self report.
Hızlıydık.
Bir harita ya.
Evet söylüyorum abi.
Artı bu
Çok karışık bu arada.
Ha, sen gördün mü?
arada ya.
Sen görmedin değil mi?
Oğlum üç kişi mi ölmüş?
Evet. Abi.
Oha.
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 Abi.
Oha.
Bakın arkadaşlar.
Şafak!
Arkadaşlar Vahit kardeşimiz gözümün önünde adam öldürdü. Kimi öldürdü? Şafak'ı mı öldürdü?
Ne? Ne?
Vahit, Vahit imposter.
Nerede öldürdü?
Ben bir yazıyorum.
Zekanz'ı öldürdü. Kuzen hemen aşağı iniyordum. Sen gördün mü öldürdüğünü? O görmedin değil mi?
Bir, bir dakika, bana blame attığı için konuşacağım.
Yok kuzen, görmedim.
Kuzen diyor, direkt yanına çekti seni kanka. Oyunda şu an iki impostor var. Bir dakika. Oyunda iki impostor var. Direkt oyunu bitirmeye çalışıyor. Net olarak söylüyorum. Ben Şafak'ın nerede öldüğünü bilmiyorum. En son Exo ile beraberdiniz. Ben de yanınızdaydım. Sonra hiçbir infom yok yani.
Arkadaşlar sakın söylemeyin benim olduğumu.
Gittim
Ben
Sen öldürdüğünü gördün mü peki?
reaktöre bastım ben. Kanka ben görmedim bile.
Evet, gözümün önünde gördüm.
Ben görmedim adamı.
Ha.
Ben Vahit'i gözümün
Piveyle aşağı iniyordum
Abi bilmiyorum ya.
önünde gördüm.
en son.
bir v bir bir V S var orada ama yani.
bir v bir V S yok.
Kanka beni attırıp oyunu bitirmeye çalışıyor.
Şafak suçlamadı ki direkt. Ömer direkt net konuşuyor.
Ee,
Bence Vahit gerçekten imposter.
Can.
Bak olayı anlatıyorum ha. Bak en başta
Can.
Çünkü
olaya anlatıyorum.
ya olabilir, bilmiyorum abi, ben görmedim.
Pive bak Pive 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 beni claimleyebilir.
Sırayı.
Ben Pive'yi claimleyebilirim.
Aynen.
Oyun başından beri beraber kapı açıp kapatıyoruz.
Aynen onu diyecektim.
Onun dışında Ömer'in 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 blame'ine inanıyorum.
Kanka ben de seni gördüm zaten.
Çünkü Vahit'ten ben de bir önceki turdan şüpheleniyordum. Şu anda Ömer ee,
Çünkü bir önceki tur ben de Vahit dedim.
Tam bir şey diyeceğim. Ben hakikaten hiçbir şey yapmadım yani.
ve
En aşağı tarafta o duş aldıktan sonra geçtiğin yerde görevleri yaptım. Geldim. Yukarıda reaktöre bastım. Senleydim hatta. İlk önce admin odasından çıktım yukarı falan.
White gitti. Bence gitti.
Beraberdik yani. Ben
Zor.
ya şu an zaten herkes
hayır birini kesmedim. Adam direkt oyunu bitirmeye çalışıyor kanka.
White.
şu an zaten kanka içgüdüsel oy vermemiz lazım ki bir, iki, bir
Evet.
Hayır.
tur sonra şu an asmazsak
Oyun bitecek ama yani. Evet
Arkadaşlar
asmaz
asmazsan bitecek yani.
konuşabilir miyim? Bakın konuşabilir miyim?
Beni asarsan direkt bitiyor.
Biz kimseye astık mı şu ana kadar?
Oyunda iki imposter var şu an.
hayır. Üç kişi ölmüş işte bu tur.
Ha, iki tane impostor var o zaman.
Bakın arkadaşlar konuşayım mı?
Konuş kanka.
Ben bu ceset ölüp ölmediğine bakıyoruz ya.
Evet.
Şafak ve Zegabon'un öldüğünü gördüm oradan. Ardından Emergency'ye basacaktım. Zekanz o sıra yanımdaydı. Reaktör çalmaya başladı. Ben gittim reaktörü açmaya gittim işte.
Biri yazdı.
Döndüm, döndüm. Şey Emergency'ye basmaya gidiyordum. Vahit gözümün önünde Zekanz'ı kesti. Tam da o sırada Can yukarıya doğru çıkıyordu. Hani Can'la karşılaştık, Can yukarı çıktı.
Ben Barış abi yanlışlıkla kestim ya.
Ben aşağı indim. Bir anda şey Vahit e, Zekanz'ı
Vallahi bak. Vallahi yanlışlıkla kestim.
Ben ben de
ikiye böldü. Direkt net bir şekilde Vahit'in Zekanz'ı öldürdüğünü gördüm diyorum.
Bak harbi diyorum arkadaşlar.
Vahit yani
tamam.
Kim
Adam net
Vahit'e vermezsek oyunu
olsa keserdim orada.
impostor.
Aynen.
kaybettik.
Elim kaydı.
Ay sen kimden şüpheleniyorsun?
Net bak.
Aynen. Yo direkt Ömer kanka blame attığı için de diğerinden emin değilim yani.
Ben
Ya diğeri de Emir. O Emir'in olduğunu biliyorum ama ben sen
Garen'i hiç oyun başında görmedim. Bak genel olarak
bir
<chuckles> Gene mi
konuşacağım.
şey diyeceğim.
Emir olabilir.
Emir ya?
Ben Ömer'le bu arada aynı yerde çok fazla kaldım.
Görmedim ama
Ömer bana bir şey yapmadı. Yani Imps'i öldürebilirdi beni. Ben de hani eğer ki benim imp olduğumu düşünüyorsam ben de onu çok rahat bir şekilde.
kanka bir şey diyeceğim.
Ya ben Ö- Ömer'i claimliyorum böyle bir senaryoda ama bilmiyorum
Bak
Ben de.
abi.
ya kankam bir dinle, adam direkt bana, bana blame atıyor. Ben şunu söyleyeceğim sadece. Oyundan beri sadece görev yapıyorum. Ölmemek için birilerini bulmaya çalışıyorum. Bir ara Zekanz'ı buldum, onunla dolaştım. Bir ara Şafak'la Can'la dolaştım. Bir de sana şunu diyeceğim.
E, hepsi öldü.
kanka ben ben
Ömer bak şunu diyeceğim.
Hepsi öldü kanka.
Son on saniye konuşacağım. Hani harbiden as bitecek oyun çünkü. Beni asarsan bitiyor.
kanka kanka ben sana şunu söyleyeyim bak Ömer'i Emir claimliyor ama seni claimleyen yok.
Ben imposter değilim. Adam bana boş yere blame attı.
Seni claimleyebilen yok.
Kanka adam
Hepsi öldü kanka.
Ö-
Abi bilm yani
kamerada bana boş blame attı. Maç başı belliydi.
ama Emir Emir Ömer değil diyor. Olsa beni vururdu diyor.
Pive kanka ben değilim.
Ama senin için bunu söyleyen yok. Pive Pive kesinlikle değil zaten. Ben
Pive'nin
Evet.
de değilim.
yanındaydım en son oğlum.
Ömer ben
Kanka bak.
Beraber aşağı iniyorduk.
verdim ya.
Ben değilim.
Oyun başı dedim ki Zekanz'ı dedim.
Pive ben değilim. Ömer'e bas. Ben değilim.
Abi Vahit'e basın kazanalım bak Vahit'e basın.
Masum ya.
Bak iki imposter bana
Kanka bitti oyun.
iki
Şimdi oyun
verdi.
impostor bu arada var.
bitmezse oyun oyun bit biterse zaten yanlış astık demek bu.
Devam ediyor.
Olmaz.
Doğru astıysak ben temizim demektir.
Aha.
Eminsiniz abi.
Diğeri de Emir demek.
Aynen, diğeri de benim kardeşim, doğru.
<laughs>
Abi yapacak bir şey yok. White kendini kötü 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 pozisyona soktu. Ya ben bir bir şey yapamam yani. Üç kişi zaten şüpheleniyor. Birin yani kendisini claimleyebileceği birinin olması lazımdı. Bir almayacağım bu arada şu anda. Dolaşacağım abi. Herkes birlikte dolaşıyor zaten. Şuraları açalım. Ama açtım kapıları tekrar açıyorum ya, inanılmaz. Tek kalmasam iyiydi ya. Of. Kendisini claim edebilecek birini bulsaydı bayağı çok iyi olacaktı da bulamadım. Canı kes. Ya neredeler ki abi? Map çok büyük. Hani normal dolaşıyorum sadece. Ve üç kişi galiba birlikte dolaşıyor. Ben anlamadım ama. Tüte basacağım. Tüt nerede? Ha, biri bastı zaten.
Oy.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Selam.
Aleykümselam.
Kill çıkmamış da kill çıktı mı diye bastım da
Ya
Kanka o kadar
şey Emir.
Efendim.
mükemmel zamanlamayla bastın ki tam Emir üstüme koşuyordu.
<laughs> Gerçekten mi?
Oğlum Ömer kardeşim, sende mallık mı var yoksa taklit mi yapıyorum?
ben de ucundan döndüm, kapıdan gidiyordum.
Ben anlamadım.
Niye kardeşim?
Hayır Emir, bir şey soracağım.
Efendim.
E, şimdi elektriğe üçümüz vardık da niye sen yoktun?
Bu oyunda üç kişi ya dört kişi birlikte dolaşacak diye bir kural mı var? Ben mi bilmiyorum.
Ya hayır hayır, elektriğe herkes geldi. İlk Ömer'i gördüm. Sonra Can da elektriğe geldi. Niye sen gelmedin mesela?
E tamam, ben herkes gidiyor diye gitmedim zaten. Ben yolumu şaşırıp duruyorum burada.
Herkesin gittiğini nereden gördün?
Kardeşim herkes senin gibi düşünürse elektriği kim açacak?
E kendin diyorsun herkes geldi diye. Bilmiyorum, ben oraya yöneliyordum zaten.
<laughs>
Yo yo bu zaten bir blame değil oğlum.
Ömer bak, ben senle ben senle
Blame değil zaten de.
Gitmek zorunda değil adam.
Efendim?
kaç defa yan yana kaldım.
Evet evet şişe doldurmanın orada bir korktum. Beni kesecek mi kesmeyecek mi diye.
Abi bilmiyorum ya, sen niye beni suçluyorsun?
Bak şimdi bak bak.
Ama emin değilim yani sen. Yok, ben
Bak
Ben
dalgasını söyledim kanka.
ben
ben de emin değilim.
Ama emin değilim.
eminim ama net bir info olmadığı için şu an oy veremiyorum. Şu an Pive ile bak ben direkt olayı açayım mı?
Bilmiyorum bana. Hayır, siz niye?
Pive bak ben bir konuşayım ondan sonra e, konuşursun kanka.
Tamam.
Pive ve ben oyun başından beri sürekli beraberiz. Görev yapıyoruz. Double çıktığında da yine beraberdik, report verildiğinde de yani ne Pive ne ben imposter değiliz.
Evet.
Bir önceki turda Ömer Vahit'i yani imposter'ı astırdığı için Ömer'in de Ömer de direkt imposter değil.
Evet.
Kendi arkadaşını durduk yere gözümün önünde vurdu diye astırmaz. Bu durumda üçümüzü eleyince sen direkt imposter çıkıyorsun ortaya.
Bir de bir önceki tur Pive de Can da White hakkında bir konuşma yaptı.
Ya
Sen bir çok konuşma yapmadın.
Bir şey diyeceğim bu arada. Ben vay dedim ya oğlum seni Ömer'i. Abi siz bir şey diyeceğim, böyle olmaz bu arada.
Öm Hayır Emir em, ben söyledim Vahit Emir Ömer'i
Hayır.
Bence asmayalım.
claimliyor.
Bence asmayalım.
Hayır, benim anlamadığım şey şu bak, ben kendimi hani şey olarak iddia etmiyorum, hani sizin dediklerinize göre impostor benim zaten ama şöyle de bir şey var. Eğer ki ben impostor değilsem başka biri ise bu impostora haksızlık oluyor. Çünkü siz üç kişi birlikte dolaşıyorsunuz, ben de olabilirim sizin aranızda.
Ben asla birlikte dolaşmıyorum.
Ben de asla birlikte dolaşmadım.
Sadece elektrikte birbirimizi gördük.
Kendiniz dediniz.
Onun dışında hayır.
aynen, sadece elektrikte denk geldik.
Hani böyle bir blame atıyorsunuz abi, bilmiyorum.
Elektrikte sadece bir araya geldik. Orada gördük birbirimizi. Onun dışında hiçbirimiz bir araya gelmedik.
Ben benim oynayış stilimi biliyorsunuz zaten. Ben her zaman tek başıma oynuyorum oyunu.
Ben de hep tek dolaşırım ya. O yüzden hep ilk ölüyorum.
Onun için ilk ölüyorum genelde. Ben de donuyorum.
Ben de hep o yüzden ilk ölüyorum lan.
Abi ben anla yani bana attığınız bileğimi anlamadım yani. Koskocaman map zaten.
Hayır, eleme yöntemiyle direkt sen çıkıyorsun kanka. Onun dışında bir şeyimiz olmadığı için şu an seni asmıyoruz zaten.
Sadece blame atıyoruz ortaya.
Ya bilmiyorum.
Oy
Ben anlamadım sadece.
Verdim skip verdim.
Ya haklısın, sen de haklısın, bir şey diyemiyorum.
Kim verdi lan? Piç Ömer.
Abi yok yani, yanlış yaptığım bir, bir şey de yok. Vallahi yok bak. Hani düşünüyorum neyi yanlış yapıyorum diye. Yok yani. Abi vallahi hiç uğraşamam ya. Şunu vereceğim bir de. Sabotaj. Hadi bakayım.
Oğlum siz
Hadi bakayım.
Helal,
Hadi bakayım.
Niye astın?
Yatın lan aşağı.
Hayır.
Hadi bakayım.
Bu kadar kötü bir oyuncu görmedim.
Kazanmasını istedim. Hayır, kötü oyunculuktan değil ki üçümüz de biliyoruz
Kanka hepimiz de biliyorduk
Abi, Şöyle bir şey
impostor olduğunu.
Çok sinirlendim abi.
söyleyeceğim. Şöyle, şöyle bir şey söyleyeceğim.
Sinirlendiği için, sinirlendiği için gitmek
Aynen.
Duygulanmaya, duygusallaştı.
istemedim yani. Kazanmasını istedim bu arada.
Böyle bir olayda ben olsam imposter, anamı var ya tersten bak. Güzel yerde
Abi bir şey değil mi? Kim olsa keserdim ya vallahi. Ama ben seni geç fark ettim abi.
Evet, evet, ben onu diyorum zaten.
Elim kaydı aslında <laughs> orada.
Lan oğlum kaysın zaten, bir şey demiyorum. Sadece senin öldürmene gıcık oluyor.